Arkadaşlar. Bugün size Total Re, Re, Reliable Driver çekeceğim. Evet, burada ki burada çok böyle ilk girenlerin bilemeyeceği bir şey var ama benim sayemde bilebileceksiniz. Evet, herhangi bir araçla geberdim. Neyse neyse neyse. Hemen hızlıca devam edelim. Bu sefer herhangi bir araçla gidebilirsiniz. Yani sıkıntı yok. İsterseniz uçakla gidin. İsterseniz kamyonla gidin. İsterseniz e, ne bileyim işte e, vinçle falan gidin. <laughs> Yani istediğiniz araçla gidin. Benim kamyonum devrildiği için ben bununla gidiyorum. <laughs> Evet. Arkadaşlar, buradan böyle gidiyorsunuz. Böyle dönüyorsunuz. Buradan böyle takla atıyorsunuz, şaka şaka. Siz siz olun. Doğru düzgün doğru kullanın bu aracı. Ben eğlence olsun diye kullanıyorum. Allah! He, bir de şeyi tutun. Ama eğer benim gibi böyle diye sallan, benim gibi sallanmak istiyor iseniz geldik. Evet arkadaşlar. Burada böyle normal düz arabalar var sanki, değil mi? Ama bakın. Uçan araba bu. Uçan arabam var, uçan arabam. Uçan arabam var, uçan arabam, uçan arabam var, uçan arabam. Evet, şimdi bunu gidip kayıt yerin, e, tamircinin yanında bir yer, bir kayıt yeri var, oraya kaydedeceğim. Bla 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 bla. Ah, ah kafam ters döndü. Ah. Bu oyunda çok acayip şeyler oluyor. Çok acayip şeyler oluyor bu oyunda. Ya. Kia Motors. Evet arkadaşlar, uçamak, uçamamak, uçmak istiyorsun, istemiyorsunuz biliyorum, şaka yaptım. Uçmak, uçmayı kim istemez? Oh yeah!
Bakın arkadaşlar, şimdi buradan böyle çizgiye basmayacağım. Ve hadi bakalım. Hayya. Aa, bakın arkadaşlar, düzelmiş o aracım. Şimdi gidip onunla bir tane daha bu araçtan alabilirim. Bir de arkadaşlar, eğer bu araçla ölürseniz, yani böyle suya düşerseniz şey oluyor. Bu, bu araç yine geliyor. Kaydettiğin benim göstereceğim yere. Geliyor, sahiden de geliyor. Sahiden de. Bakın ben al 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 al. Bakın şuradaki pembe aracı ben kaydetmiştim. Hep geliyordu. Hey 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 hey. Ben de burayı sonradan keşfettim. E, hastane arasını, arabasını, e, ambulansı takip ettim ve buraya geldim. Oraya geldim. Evet arkadaşlar. Buraya e, buraya değil. Buraya böyle getiriyorsunuz arabanızı. Ve buradaki tuşa basıyorsunuz. Ve mesela diyelim ki e, ben bu araçla öldüm. Oh, ölemedim ya. Ölemedim. Neyse ölelim şöyle bilerek. Öldüm. Ve buradayım ya. Ben şimdi buradan böyle gidiyorum. Böyle geliyorum. Ve bakın. Bakın bakın bakın. <laughs> Çok iyi bir şey. Şimdi ben e? Şimdi ben yukarı çıkacağım. Oh, düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. Ah! Bak asansör gidiyor şimdi. Atla. Ay. Ay atlayamadım. Ah ya. Arkadaşlar bazı videolarımda görüntülenme yok. on iki, on bir on iki abone falan, on bir on iki abone falanız. Ben bakıyorum öyle on iki onlardayız. İşte Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir de like atarsanız ama normalde bu tür videolarda şey oluyor. Ee, ne oluyor söyleyeyim mi? Ee, şey oluyor. Neydi? Yorumlar kapalı oluyor. Ee, hadi hadi. Çabuk ol. Arkadaşlar e, ben yorumları açık yapabilirsem yapacağım da e, siz herhangi bir yerde e, şu aracı bulabilir misiniz? Bu. E, siz herhangi bir yerde e, bu aracı bulabilir misiniz ya? Ben bulamadım. Ama ben e, bir dakika, ben bunu buldum. Bunu buldum. Bunu buldum. Bunu buldum. Bunu da buldum. Bunu da buldum. Bunu da buldum. Bunu bulamadım. Evet arkadaşlar, annemin telefonunun şarjı yüzde bir. Ben kapatmam gerekiyor. Bir sonraki bölümde çekeceğim. Görüşürüz.